Merhaba arkadaşlarım. Aşkçı kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu bir başarılı tonsu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen tam da almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam ederseniz Sizler de dizi ile ilgili sevgilen yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda her zaman yeni işler bulmaktadır. Beğenirsiniz. Daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiğiniz arkadaşlar. Ne varsınız derdiniz. Bizleri çok seviyoruz arkadaşlarım. Hepsi